Mumlar 20w45a yani 1.17'nin ilk snapshot'ıyla oyuna eklendiler. Eklenir eklenmez ilk gün mumlarla yapabileceğimiz her şeyi neredeyse Reddit'te paylaştılar. Oyuncular anında onu tüketti. İlk haliyle ilerleyen zamanlardaki hali arasında değişiklik olur mu, geliştirilir mi hiçbir fikrim yok. Peki mumlarla neler yapılabilir? Yapılarda ince ayrıntı olarak kullanılabilir mi? Birçok şeyi kendim de test ettim. Reddit'ten paylaşılan fotoğraflar, görsellerden de yardım aldım ve sizlere bu videoda onları derleyeceğim, sunacağım. Reddit'te gördüğüm şeylerin fotoğraflarını da link olarak açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi mumlarla neler yapabiliriz? Bunlara bakalım. İlk başta bilmemiz gereken şey mumların üretimi bal peteğiyle oluyor. Yani arılar değer kazandı. Aynı şekilde bal petekleri de. Yapılarınızda fazlasıyla mum kullanmak istiyorsanız bal farmı yapmanız şart oldu denilebilir. Şimdi göreceğiniz şeyleri canlı yayınlarda görmüş olanlar olacak çünkü bunları deneyip bir yandan da ortaya çıkartmaya çalışıyorduk. İlk yapabileceğimiz şey fenerle mumları birleştirmek. Böyle sanki mumlar uçuyormuş da fenerleri de onlara asmış gibi ince ayrıntılı bir yapı yapılabilir. Mum arada zincirde kullanarak mesafeyi arttırabiliriz. Yanık ve sönük bu şekilde görünüyor. Doku konusunda fenerlere ve zincirlere en yatkın olan gri mum kullanılıyor. Böyle bir şey yapmak için bloklardan destek alarak biraz yukarı çıkın. O bloğa bakarak sağ tıklayın mumla ve fenerinizi muma asın. Uçan <laughs> mumlu feneriniz var. Aynı işlemleri sarı mumlarla fenerler için kullanabiliriz. Oldukça iyi görünüyorlar. Mesela burada sarı cam kullandım. Zincir biraz abartı olmuştu. Onun dışında bir de kahverengi kullanacağım. Çünkü çanların hemen şurası kahverengi. Bir de kahverengi mum kullanırsam yani fenerle mum arasında bir mesafe ortaya çıkmış oldu. Ruh fenerlerinde aynı işlemleri açık mavi mumlarla yapabiliriz. Aslında burada uyumluluk ve kombin söz konusu. Hepsi çok çok iyi görünüyor. Feneri eğer zemine koyup üzerine mum koyarsanız elbette ki birleşmiyor. Sıra flamalarda. Kendileri için çok ince bir ayrıntı ekledim. Diyelim ki flamayı yere sabitlemişsiniz ve bayrak kısmında fazla parça var. O parçayı kopartmış veya kesmişsiniz. Flamanın sapına dolamışsınız. Böyle çok ince bir ayrıntı buraya eklemişsiniz gibi görüntü mantık yürüttüm. Ya biraz saçma olabilir ama şu halinden sanki biraz daha iyi gibi. Rengine göre flama ve mumlar çok uyumlu duruyorlar. Dediğim gibi çok ince bir ayrıntı. Doğadaki bitkilerin üzerine kendiniz mumlarla çiçekmiş gibi eklenti yapabilirsiniz. Baktığımız şey şeker kamışı ve üzerinde pembe çiçekler varmış gibi görünüyor. Şu anda çok uyumlu değil. Gördüğünüz gibi üst üste oturmuyorlar ama 3D şeker kamışı tekstür pack'le uyumlu olduğunu göreceksiniz. 4 tane yaptığımızda güzel görünüyor. 2, 1. Yan tarafta yine şeker kamışı ve onun üzerinde kahverengi mumlar var. Baktığınız şey sazlık gibi. <laughs> Ne bileyim. Açıkçası bana pembeden kahverengi daha uyumlu geldi. Kaktüsler için yine kaktüs çiçeğiymiş gibi pembe mumlar kullanabilirsiniz. 3, 4 istediğiniz kadar miktar koyun. Yine bunlar birebir gerçekçi görünüyorlar.
Kaktüs çiçeği. Bükük sarmaşık için denemeler yaptım ama bütünleşmediği için çok saçma durdu. Aynı şekilde orman ağacı fidanı veya fidanlar için bir deneme daha yaptım. Sadece aradaki açık bunu uyumsuz gösterdi. Şu anda mercanlarla yaptığımız sarkıtlara da bir eklenti yapmak istedim. Böyle en üst sivri yeriymiş gibi. Bu da uyumsuz göründü. Arada çok fazla mesafe var. Çiçeklerin de <laughs> çiçekleri varmış gibi böyle pembe bir şey denedim. Bu da uyumsuz, saçma görünüyor. Mumları biliyorsunuz ki su altına da koyabiliyoruz. Peki su altında su yosunlarıyla uyumlu yapabilir miyim diye baktım. Yine bitişik olmadığı için çok saçma oldu. Yan tarafta da su deniz otları var. En uyumlusu su altı bitkilerinden deniz otu oldu aslında. Kendisi yer altında ama çiçekleri yer üstündeymiş gibi böyle ince bir ayrıntısı var. En zorlandığım şey ne biliyor musunuz? Bambular oldu. Çünkü bambuları mesela ekin farklılık gösterecek. Hop sen değil, sen. Ya da hizasına göre bakın burada bu hizada, burada şu hizada. İstediğiniz yapıyı yapmak için doğru konumu bulmanız gerekiyor. Ve bu biraz mantık dışı. Tam boyutuna ulaşmış bambu gövdesi görüyorsunuz. Şöyle ikilediğimde yani çok uyumlu değil. Bambular konusunda güzel bir şey yakalayamadım. Bu da kenardan çıkıyormuşçasına ve ince, en ince şeyi bambu gövdesi. İkilersem yani yine uyumlu değil. Yeniden doğma sağlayıcısına bir şeyler yapabilir miyim dedim. Maalesef herhangi bir şey olmadı. Burada görünmez eşya çerçevesi eklentim var benim. Onun için bir şeyler denemek istedim. Mesela şunu al. Görünmez eşya çerçevesi koy ve mum dik, sonra blok koy. Bunun gibi eklentiler yapmayı çok çok isterdim ama maalesef mumlar eşya çerçevelerini kırıyorlar. Yine debug stick kullanarak survival dışı şunların yönünü değiştirdim ve mumlara ametistleri astım. <laughs> Büyülü bir şeymiş gibi, ne bileyim Harry Potter'dan. Bunlar sanki uçuyormuş gibi, orada vardır ya yemek yerinde. Uçan meşaleler falan. Benzeri mantıkta kullanılabilir. Hop yaktık ama kırıldı. Bunlar tabii ki survival'da yapılamıyorlar. Bu şekilde yönlerini değiştiremiyoruz. Ha şunu dersiniz, muma asabiliyor muyuz? Muma böyle orijinal olarak asılmıyorlar. Yine mumluk gibi kullanabileceğimiz şeyler. Kısa veya uzun fark etmez. 1.17 ilk snapshot'ta gelen paratoneri görüyoruz şu anda. İki yönde de kullanılabilir. Böyle de güzel, böyle de güzel. İki olayda oldukça hoş görünüyor. Bu tarafta ise iki blok uzunluğunda mumluklar var. Bunlar da iyiler. Peki bunları nasıl yapıyoruz diyecek olursanız sadece yönü vermeniz gerekiyor. Şu anda bu açıdan koyduğumda bu şekilde konuluyor. Ama bir alta gidip şöyle koyarsam kalın tarafının yönü değişiyor. Buradan da koydum. Bakın şunu elde ettim. Bir öncekini elde etmek için de Şunu yapmam yeterli. Evet. Turuncu mumlar ve paratonerlerin dokuları aynı olduğu için çok uyumlu görünüyorlar. Yan tarafta ise yine aynı mantığa sahip end çubukların üzerine beyaz mumlar konulu. İki türde de kullanabilirsiniz. Hem böyle hem böyle. İkisi de çok çok iyi görünüyor. Bu şekilde doğrudan yön vermeden alta bakarak bütünmüş gibi, şöyle ise mumlukmuş gibi koyabiliyorsunuz end çubuklarını. İki blok uzunluğa sahip end çubuğundan yapılmış mumluk görüyorsunuz. Bunlar da çok hoş. Yan tarafta ise demir parmaklık üzerinde açık gri mum var. İki blok uzunluğa sahip olan. Onun yanında zincirler. Yine gri renkliler, uyumlu olması açısından çok çok hoş görünüyorlar. Aslında bu videoda çok hoş, çok şöyle yok böyle <laughs> dememle bitiremeyeceğim sanırım. Çit ve duvarlar. Dokulara dikkat edin, her zaman kullandığımız şeylerle uyumlu mumlar koymaya dikkat ediyorum. Meşe için en uyumlusu aslında renksiz olan sadece mumu uyumlu gördüm. Birleştirdiğimde çok saçma durmuyor. Tane olarak da daha iyi görünüyor. Ladin üzerine kahverengi, kuşun üzerine yine renksiz mum, orman ağacının üzerine renksiz mum, akasyaya turuncu, koyu meşeye kahverengi, kızılçite magenta, sanırım Eflatun'un Türkçesi, çarpıka ise cam göbeği, Nether tuğlasına da eflatun mum yerleştirdim. Mumlar ve duvarların bütünleşmesi de çok güzel. Aslında biraz daha mantıklı olsa, uzun olsa sanki iç içe geçmeli bir çitmiş gibi mantıklı kullanılabilir. Bak bu çok çok uyumlular. Diğerleri için de aynı uyumlu renkle mumları kullandım. Saksıların üzerine konulmuş bitkilere mumları ilave ederek çok iyi görüntüler elde edebiliyoruz. Yapacağınız şey, saksıya bambuyu koydunuz mu? Sonra saksıya bakarak sağ tıklıyorsunuz. Bambunun üzerine mumu ilave ediyor. Aynı mantık saksıya konulmuş kaktüs için de geçerli. Burada yeşil, şurada ise açık yeşil mum var. Saksılardan birkaç deneme daha yaptım. Mesela saksıya bir fidan koydunuz ve mumlarla gördüğünüz gibi bitişik görünmüyor. Bitişik görünmesi için tam alt taraftan şuraya bir eşya çerçevesi atmak istedim. Üzerine ise herhangi bir yaprak koyarsam doğrudan uyumlu olacaktı. Yani şunun gibi. Bakın, zincirle uyumlu asılmış saksı var burada. Bunu nasıl elde ediyorum? Hemen göstereyim. Yaprağı aldım, F3B'ye bastım, kırdım ve burada görünmez eşya ortaya çıktı. Kırdım onu da. Zincirlerin altına hemen şöyle shift'e tıklayarak eşya çerçevesi yerleştirebiliyoruz. Sonra da ona bakarak uyumlu olan yaprak neyse bunu yerleştirebilirim. Şu görüntüden çok çok daha iyi. Aslında biraz optimize ettim böyle bu durumu. Renkli camlar. Hepsine bakalım. İki boyutlular ve tek boyutlular. Yine rengine göre çok uyumlu görünüyorlar.
Tabelalarda mumları kullanabiliyoruz ama bunun bir sınırı var. En fazla bir mum yerleştirebiliyoruz. Yine renk uyumlu mumları ben denedim. Meşe için mum koydum. Bakın tıklıyorum. Sayısı artmıyor mumun. Bir tane koyabiliyorsunuz. Adı için yine kahverengi derken hepsini uyumlu hale getirdim. Böyle bir ayrıntı da yapabilirsiniz tabelalarınız için. Tabi normalde tabelalardan rahatlıkla geçebiliyoruz ama bunları yaptığımızda bir engelimiz oluyor. Mumlarla birleştirilmiş kafa tasları. Yine renk ve doku uyumu mumlar için fazlasıyla var. Sorun ise şu. Ben şunu yapamıyorum. Bunu buraya koyduğumda pastaymış gibi üzerine mum ilave edemiyorum. Zırh askılarından yardım almam gerekiyor. Öncelikle görüntülerine bakalım, daha sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Şuraya bir tane kafatası asalım ve creeper, zombi, iskelet, oyuncu kafatası, ejderha kafatasını görelim. Arka taraftan da bu şekildeler. Doğrudan mum ve kafataslarını yapamadığım için ben zırh askılarından kafa tutacağı gibi bir ayak yaptım. Ve bu çok hoş görünüyor. Hiç de sırıtmıyor yani. Kafatası tutacağı nasıl yapılıyor? Hemen zeminden bir blok kırıyorsunuz. Sonra zırh askısı yerleştiriyorsunuz. İlk aşamada yerleştireceğiniz kafayı koymanız gerekiyor. Daha sonra sorun olabilir. Yan tarafı da iki blok ilave ediyorum. Hemen hemen her açıdan zırh askısı yerleştirmeye çalışacağım. Bu çaprazlar da dahil. 3, 4 bitti. Sonra piston ve enerji veren bir eşya alın. Buraya bir blok koyun. Şuraya bir blok koyun. Aşağı bakacak şekilde piston, enerji, blok, enerji. Sonra geri kalan her şeyi temizleyin. Kafatası tutacağınız hazır. Şöyle de mumu yerleştirebilirsiniz. Ama ejderha kafası için durumlar biraz daha farklı. Onun için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Mesela bir blok kırdınız ya. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ince kar katmanı yerleştiriyorsunuz. Bir blok hizasından bir tık daha düşük gördüğünüz gibi. Böyle yaparsanız eğer ejderhanın kafası mumla uyumlu olur. Geri kalan aşama birebir aynı. Pistonla zemine bloğunu tekrardan ilave edebilirsiniz. Mumlarla, bloklar ve tezgahlarla da uyumlu şeyler elde edebilirsiniz. Tam karşımda kahverengi mum kullanılmış karpuzlar görüyorsunuz. Önceden pirozom kullanırdık ama kahverengi mum daha gerçekçi. Karpuzun sapı kurumuşsa o karpuz büyümüş, yani olmuş demektir. İlk başta yeşil falan da koymuştum ama yani olmamış karpuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Sonra kelek çıkar. <laughs> Yan tarafta da sarı mum kullanılmış bal kabağı sapları var. Şurada ise oyma bal kabakları var. Ama bunu nasıl yapıyoruz? Hemen alt tarafı kıracağım. Şu ise sepet bildiğiniz. Bir blok kırdıktan sonra 1, 2 blok kar katmanı koyuyorsunuz. Sonra zırh askısı koyup ona oyma bal kabağı ilave ediyorsunuz. Komut ile mumu koymak için yapacağınız şey şu seviyeye basamak koyun. Sonra fill, baktığınız yönün koordinatını tabla buraya işleyin ve yellow mum yerleştir deyin. Doğrudan mumunuz yerleştirilsin. Gelelim patlayıcılara. Siyah mumlardan TNT fitilleri, kırmızı mumlardan ise dinamitler yapılabilir. Kırmızılar dinamit için biçilmiş kaftan denilebilir aslında. Çok çok uyumlu görünüyor. Siyah mumlar da TNT'lerin fitilleri. Bak mesela fitili ateşlenmiş bir TNT. Daha iyi bir renk seçilmezdi sanırım mumlardan. Yan tarafta biraz daha ne bileyim sağlam patlayıcılar. <laughs> Fitilli ama bunlar da. O da bırakıcıyı kullandım. Şurası siyah ya. O yüzden bunu tercih ettim. Yine dinamit patlayıcı falan bunlar. Şu size bir şey çağrıştırıyor mu bakın. Şurası siyah ya. Yollardaki kapanlar geldi benim aklıma. Doğrudan bir yol inşa edip hemen aynı mantığı kullanıp kapan yaptım. Burada mumlarla kapanlar da yapabilirsiniz. Testleri, denemeleri tezgahlarla falan yapmaya devam ettim. Burada kitapla uyumlu renkte kahverengi mum var. Mumlu uçan kitap mı dersiniz artık bilmiyorum ama çok saçma görünüyor zaten. Büyük ihtimalle kullanılmaz, tercih edilmez. Yaklaştığında açılıyorlar. Ne bileyim aydınlatma olarak bak açıldığında da böyle hem bu kitap uçuyorsa mum da uçsun mantığıyla düşünülebilir dedim yani. <laughs> Saçma ama neyse. Burada müzik kutusu var. Hemen şurası siyah diye buradan bu çıkmış gibi. Yine saçma bir eklenti. Yan tarafta da örsler gri mumlarla, açık gri mumlarla uyumlu bir şey yapabilir miyim dedim. Yine saçma bir mantığı var. Burada varillere doldurulmuş patlayıcı ve griden onların fitillerini görüyorsunuz. Ateşlenmiş gibi yine. Bileme taşıyla da bir şeyler denemek istedim. Yine saçma saçma görüntüler var. Ha bir de kürsü. Kürsü için yine okuyacağımız zaman mum aydınlatıyormuş gibi bir mantık kullanabilirdi. Ama yani çok ortaya koyuyor. Kitabı deliğe geçiyor. Bu olmaz. Bu saçma. Şuralara falan ilave etseydi onu çok daha iyi olurdu. Sayısını arttırdığımda o iyi. <laughs> Daha da kötü. Ne okuyacağım ki ben buradan mantığı olur. Şöyle shift'e basarak koyabiliyoruz. Kitabı al dediğimde ise böyle bir şey çıkıyor ortaya. Mumu da yakalım. <laughs> Karanlıkta kalmayalım. Dünyadaki oluşumlara yapabileceğiniz ilaveler. Tam karşımızda suluk bölgede dikitlerin olduğu yerde saplanmış bir kılıç görüyorsunuz. Kral Arthur'un kılıcı mı denir buna? Öyle bir film vardı sanırım, tam hatırlamıyorum ama taşa saplanmış, mumla yapılmış saptan bir kılıç. Nasıl yapıyorsunuz? Şunu da kır. Hemen bir iki blok ilave edip şöyle end çubuğu yerleştirip sonra da gri mum koyuyorum. Kahverengi de koyabilirsiniz. O da uyumlu olabilir. Ninja kılıcına benzer ama her renkte uyumlu olur sanırım ya. Böyle detaylı bir yapı. Bunu mağarada dungeon'mış gibi veya terk edilmiş bir bölge gibi yapabilirsiniz. İçeri girelim hemen. Ben mesela kılıcı bir canlının kafatasına sapladım. Bu istediğiniz canlının kafatası olabilir. Bunu ejderha kafasıyla yaparsak yine uyumlu bakın. Yine güzel aslında.
Wither iskeleti, oyuncu kafası, zombi ve creeper. End portallarına ilave edilmiş Ender gözü varsa mumlarla uyumlu hale geliyorlar. Ama nasıl bir mantıkla kullanılabilir emin değilim. Yine test ederek bu görüntüyü elde ettim. Hangi renkte mum kullanacağıma da emin olamadığım için uyumlu olanları koymak istedim. İsterseniz mumları yakabilir, isterseniz de yakmayabilirsiniz. Bunlar ne bileyim çiviymiş gibi, tuzakmış gibi end portallarına da ilave edilebilir aslında. End portalından end'e geçiyoruz. Burada ise mumlardan yapılmış end kuleleri var. Yine üzerlerinde end kristallerini yanık olduğundan anlayabiliriz. Şöyle minyatür bir end burası. Şu da portal. Böyle küçük bir yapı. Şalterler ve mumların uyumu. Şu anda baktığımız şeyde aslında yine survival'a uyumlu bir şey yok. Debug stick kullanmamız gerekiyor. Şöyle tıklayalım. Normali bu. Sağ tıklıyorum, yönünü değiştiriyorum. Yukarı doğru baktırıyorum. Ve buraya bir mum koyduğunuzda mumun tutacağıymış gibi dungeonların, madenlerin, mahzenlerin göz bebeği bir aydınlatması olarak kullanılabilir aslında. Şöyle yakıyorum diyecektim. Kırıldı. İşleme soktu onu. Ama şöyle shift'e basarak yönünü değiştireyim. Tamam. Burada ise görünmez eşya çerçevesi var yine. F3P yapalım. Duvarla uyumlu bir blok koyuyorum ve duvara sabitmiş gibi ince bir detay katıyor. Gel gelelim mumları yapılarınızda nasıl kullanabilirsiniz? En basitinden burada bir taht var. Hop. Game of Thrones'ta gibi şöyle. <laughs> Orada kılıçlar ama burada mumlar var. Benzetme aslında. Yine hoş. Yan tarafta da avize yer alıyor. Bu modern bir avize. Akvaryumların içerisine mercanmış gibi veya deniz bitkisiymiş gibi mumlar da konulabilir. Bunları minyatür deniz bitkisi olarak düşünebiliriz. Lavabolarda mumlar. Şurada bir havlumuz var. Masada ise mumlar falan. Böyle loş bir ortam elde edilebilir. Sizlere bonus bir şey daha göstermek istiyorum. Şu anda teleskopların görüntüsü gerçekten çok kötü. Hem elimizde hem de sağ tıklarken falan F5'ten baktığımızda acayip çirkin görünüyor. Bunu biraz daha iyi hale getirebiliriz ve onun için de texture pack'ler yapılmaya başlandı. Ben 1.17 çıktığında eğer bu teleskop görüntüsü düzelmezse 3D teleskop texture pack'ini kendim oyuna ilave edeceğim. Hemen ekliyorum mesela. Bakın şimdi baktığınızda çok daha gerçekçi ve mantıklı bir görüntü çıktı ortaya. Tam gözümüze denk geliyor. Budur abi, yani bunu yapabiliyorsan yapman gerekir aslında. Mumlarla yapabileceğimiz şeyler bunlar. Dahası da gelecektir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Gelecek video yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.